Herkese merhaba, Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Tarifim için dört tane yumurtayı uygun bir karıştırma kabının içerisine alarak hazırlamaya başlıyorum. Bir çırpıcı yardımıyla yumurtaları karıştırıyorum. Bugün hem az malzemeli hem de çok lezzetli bir tarifim var. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Karışan yumurtanın üzerine bir çay kaşığı tuz ilavesini yapıyorum. Tuzuyla birlikte de karıştıracağım. iki su bardağı süt ekliyorum. Şöyle ikinci bardağı da ekledikten sonra sıvı malzemeleri yeniden karıştırıyorum. İsterseniz tatlı, isterseniz de tuzlu olarak tüketebileceğiniz süt böreği hazırlıyoruz. Kahvaltıda ya da canınızın acıktığı her an şipşak hazırlayabilirsiniz. bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Kullandığım tüm malzeme miktarını videomun altında açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Son olarak üzerine bir yemek kaşığı eritmiş ve soğutmuş olduğum tereyağı ekliyorum. Tüm malzememiz işte bu kadar. Tereyağı ile birlikte de karıştıracağım ve sizlere son kıvamını göstereceğim. Oldukça akışkan bir yapısı var. Ekstra un ilavesini lütfen yapmayınız. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine süt böreği hamurunu döküyorum. Böyle bir spatula yardımıyla her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. yüz seksen derece alt üst ayarlı fırınıma hemen tepsimi gönderiyorum. on beş yirmi dakika gibi bir sürede pişiyor. Bu şekilde kabaracak. Tamamen kızardığında pişmiş demektir. Ve süt böreği hazır. Sunum aşamasıyla devam edelim. Tezgaha aldım. Biraz soğumasını sağlayacağım. Süt böreği soğuduktan sonra hemen tezgahımın üzerine alıyorum.
Yumuşacık bir yapısı var. Böyle ters çevirerek kullanacağım. Sürülebilir kavanoz çikolata kullanacağım bugün. Dilerseniz zeytin ezmesi ya da sürülebilir peynir de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hem tatlı hem de tuzlu olarak tüketebilirsiniz. Reçel sürebilirsiniz. Birçok alternatifle kullanabileceğiniz bir tarif. Yeteri miktarda çikolata sürdükten sonra bu şekilde sararak rulo yapıyorum. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmında yazar mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Rulo şeklinde sarmış olduğum süt böreğini dilimlere ayırıyorum. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz çay saatlerinde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Çok da lezzetli, gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Büyük küçük herkes tarafından sevilen bir lezzet. Önümüzde Ramazan ayı var. Ramazan ayı içerisinde sahurda e, bu tarifin peynirlisini yaparak e, sahurunuzu yapabilirsiniz. Hem çok doyurucu olur hem de pratik bir tarif olur. İnşallah Ramazan ayında da güzel tarifler hazırlayacağız. Hemen yakın plandan göstermek istiyorum. Bakar mısınız nasıl güzel görünüyor? Hem gösterişli hem çok lezzetli, yumuşacık süt böreği. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayınız. Deneyecek olan kişilere de fikir vermiş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.